Konyaspor transferde kontenjana takıldı. Süper Lig'de iki bin yirmi dört yirmi beş sezonuna bir galibiyet ve bir mağlubiyetle başlayan Yeşil Beyazlar, savunma hattında ve orta alandaki eksikleriyle dikkatleri çekti. Bu bölgelere acil takviyeler yapmak isteyen Yeşil Beyazlı kurmaylar, yabancı oyuncu kontenjanına takıldı. Peki Anadolu Kartalı bu problemi nasıl aşacak? Türkiye Futbol Federasyonu geçtiğimiz günlerde yeni yabancı oyuncu kuralını duyurmuştu. Süper Lig kulüplerinin A takım kadroları için on dört yabancı oyuncu kontenjanı belirlenmişti. Konyaspor gelinen son noktada bu kontenjanın tamamını doldurmasından dolayı transfer yapamıyor. Anadolu Kartalı alacağı her yabancı oyuncu için mevcut kadrosundaki yabancı oyuncuları rakamsal olarak düşürmek durumunda kalacak. Peki Yeşil Beyazların yabancı oyuncu kontenjanında kimler yer alıyor? Konyaspor'un yabancı oyuncu kontenjanı da merak edilen diğer bir konu oldu. Anadolu Kartalı'nda Alassane Ndao, Bouly Junior Sambou, Daniel Aleksic, Emmanuel Boateng, Filip Damnanovic, Guilherme Sidya, Jakub Slovic, Josip Kalusic, Luka Prip, Marko Jevtovic, Niko Rak, Nikola, Pedrinho ve Sokol Cikalleshi yabancı kontenjanında bulunan isimleri oluşturuyor. Stoper ve sekiz numara takviyesi yapmak isteyen Konyaspor'da gözden çıkartılan oyuncular da belli oldu. Yeşil Beyazlar yabancı kontenjanını açmak için Bouly Junior Sambou, Niko Rak ve Sokol Cikalleshi'den takım bulmasını istedi. Oyunculara talip çıkması durumunda kiralık ya da bonservisleriyle takımdan ayrılacaklar.
Kontrolü. Orada ben de.